Merhaba, Mart iki bin yirmi beş Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burçlarını neler bekliyor? Bunlardan bahsedeceğim. Aşk, kariyer, para. Tabii bunları bir toparlamaya çalışacağım. Öncelikle Mart ayının gündemi iki yılda bir gerçekleşen Venüs Retrosu. Mart ayının başında Venüs Retro'ya giriyor. Ee, aynı zamanda Merkür gölgeli günlerinde devam edecek. Onu aktaracağım. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Ve tabii asıl asıl çok önemli bir konu Neptün'ün otuz Mart'ta Koç burcuna geçmesi. En son Neptün e, Koç burcuna bin sekiz yüz kırk iki yılında geçmiş. Tabii beraberinde bir sürü e, olaylar getirmiş. Koç gibi özellikle başlangıç enerjisi yüksek, eylem enerjisi yüksek bir burca geçmesi e, tabii başta koçları ve diğer öncü burçları çok etkileyecektir. Aslında hepimizin hayatlarını çok etkileyecek. Tabii sonra bir retro yapacak Balık burcunda. iki bin yirmi altıda tekrardan e, Koç'ta devam edecek ama işte iki bin yirmi altının fragmanını da aslında otuz Mart itibariyle bize yaşatacak diyebilirim. Şimdi burç burç baktığımızda e, öncelikle e, Koç burçları ve yükselen koçlar. Tabii Mart ayı zaten koçların ayı, böyle yeniden doğuş ve hız kazanma zamanının olduğu bir dönem olacak. Mayıs ayında Satürn'ün gelişine de aslında Mart ayında, hatta şimdiden Şubat ayında da başlayabilirsiniz. Çünkü Satürn'ün gelişi, Neptün de Koç'ta olacak, Satürn'ün de Koç'ta olacak. E, tabii iki bin yirmi altıda bunlar tekrar Koç'a gelecekler ve sizin hayallerinizi, ideallerinizi, e, o fikirlerinizi hayata geçirmek için, e, gerçeğe dönüştürmek için çok büyük fırsatlar verecek size. Yani düşünme, harekete geç diyecek. E, Mart ayında koçlara baktığım zaman yeni projeler e, ve yükseliş fırsatları bekliyor aslında koçları. E, ve tam sıkı çalışmanın aslında en güzel dönemi, yani tam zamanı sıkı çalışmanın diyebiliriz. Aşk konularına gelecek olursak da zaten Venüs Retrosu var ve geçmişten gelen e, bir ilişki olabilir. Henüz tamamlanmamış, yani karması tamamlanmamış, çözümlenmemiş, bitmemiş hikayeler gündeme gelebilir. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Zaten Venüs Retrosu'nda gelen eksleri kabul ediyoruz. Para konusunda da tabii beklenmedik finansal kazançlar kapıda olabilir ama beklenmedik harcamalar da olabilir. Dikkat edilmesi gerekiyor. Venüs de Koç'ta retroda olacağı için size gereksiz, sonradan pişman olacağınız harcamalar yaptırabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Enerjinizi yenilemek, spora başlamak, bedeninize, sağlığınıza, fiziksel görünümünüze yatırım yapmak için de aslında güzel bir dönem. Ama fiziksel e, yatırım derken estetikten bahsetmiyorum. Estetik için e, Venüs Retrosu'ndan sonra yapılmasını tavsiye ediyorum. Yani Mart ayı, e, Koç'un ayı, harekete geç, ışığını göster diyorum.
Sevgili boğalar, boğa burçları ve yükselen boğalar, sabırla beklediğin bazı fırsatlar kapını çalabilir. Ee, yani uzun zamandır işte bir iş e, kovalıyorsundur, bir proje kovalıyorsundur ya da başvurmuşsundur, cevap bekliyorsundur. İşte bu açıdan e, yani kararlı olman gerektiğini söylüyor Mart ayı. E, gerekirse sen onları ara, gerekirse iletişime geç. E, ama e, burada da e, olumlu hava esiyor. Özellikle kariyer ve finansal başarı anlamında boğaların şanslı olduğunu söyleyebilirim. Tabii e, bu özellikle yurt dışı ile ilgili haberler bekliyorsanız, büyük projelerle ilgili haberler bekliyorsanız da e, Mart ayında gelebilir. Dediğim gibi uzun süredir beklediğin bir iş görüşmesi de gerçekleşebilir. Bir terfi, bir zam, bunlar da gündeme gelebilir. Aşk anlamında da e, ilişkisi olan boğalar aslında e, biraz daha böyle işi ciddiyete dökmek isteyebilirler. Tabii eğer hayatında kimse yoksa e, bir boğa olarak da hayatına birileri girebilir. Ama bu daha çok eskiden gelen birileri olursa burada on üç Nisan'a kadar, çünkü hani yeni bir iş ilişkiye başlamamayı tavsiye ediyorum. Eskiden gelen ya da ilişkiniz var ama bir adım öteye taşımak istiyorsunuz. İşte Mart ayı güzel bir dönem. Para konusunda da e, gayet aslında şanslı olduğunuz bir süreçtesiniz ama e, hala siz de ani harcamalar yapabilirsiniz. Gerçi yükselen boğalar, boğalar hani parayı iyi kullanmayı bilirler ama yine de böyle işte gelirim artıyor diye fazla harcama eğilimine girmemeniz gerekiyor. E, ve e, gereksiz kişilere, çevrenizden olabilir, yakın çevrenizden ya da sosyal çevrenizden, arkadaş ortamından sizi demoralize eden, işte hayallerinizi küçümseyen, hedeflerinizi küçümseyen insanları da dikkate almamanızı tavsiye ederim bu dönem. Ee, şöyle söyleyebilirim, boğaların zaten iki bin yirmi beş yıllık yorumlarımı da dinleyebilirsiniz. Onların zamanı geldi. Hiç öyle yan gelip yatmasınlar. Onlar da e, harekette olsunlar. Yani sürekli böyle istedikleri şeyin peşinden gitsinler. Çünkü gerçekten iki bin yirmi beş Plüton da tam e, kariyer evlerinde gerçekten böyle köklü değişiklikler, güzel fırsatlar getirebilir. Evet, İkizlere gelecek olursam, İkizler Burcu ve yükselen İkizler Mart iki bin yirmi beşte sizi neler bekliyor? Tabii zaten Merkür'ün burcu ve zihin ön planda olacak. E, zihin daha da hızlanacak e, ve Mart ayında parasal sürprizler, yeni başlangıçlar getirebilir. Yaratıcı projeler, yatırım e, fırsatları gelebilir. E, yani Mart ayının gündemi bu olacak. Ama Venüs Retrosu olduğu için e, yeni yatırım fırsatlarına böyle bir mesafeli davranmanızı tavsiye ederim. Belki yaptığınız bir yatırımın karşılığını alabilirsiniz ya da uzun zamandır yatırım yapmak istediğiniz bir konu varsa Mart ayı aslında buna olanak sağlayabilir. Kariyer konusunda da büyük projeleriniz varsa onaylanabilir. Kendinizi göstermek için güzel bir dönem. Sahneye çıkın diyorum sevgili ikizler. Zaten Uranüs de sizi çok hızlandıracak Temmuz-Kasım arası. İşte ona da bir hazırlık yapın. Ee, İkizler de aslında e, kariyerde, şimdi boğaların daha farklı tabii konumları, e, e, ikizlere baktığımızda, yükselen ikizlere o kadar çok destekleniyorlar ama bazı zorlukları aşmaları lazım, zamanı iyi yönetmeleri lazım. Tabii e, sevgili ikizler sağlıklarına da dikkat etsinler, ihmal etmesinler. E, çünkü biraz olumsuz etkilenebilirler. Aynı şekilde geçmişten gelen bir e, hikayeniz varsa bununla bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ama artık aklınızı kullanacaksınız. Bundan eminim çünkü akıllandınız artık sevgili ikizler. Ani gelen para olabileceği gibi ki Jüpiter ikizler de onun o enerjisinden de yararlanmanızı tavsiye ederim Mart ayında da. Öğrenin, bir konuda uzmanlaşın, derinleşin ve maddi kazançları, fırsatları görebilirsiniz. Bunun için farkındalığınız açık olsun yani hani o bilinç açık olsun diyebilirim. Stres kaynaklı tabii sağlık sorunları tetiklenebilir. Tekrar sağlığa dikkat diyeceğim. Meditasyon ve böyle çok da eğer Mars'ınız haritanızda güçlü değilse hafif sporlar, ama Mars'ınız güçlüyse orayı aktive edip zaten Mars da retrodan çıkmış olacak Mart ayında. Böyle o enerjinizi dengeleyecek sporlara başlayabilirsiniz diyebilirim. Fırsatlar ayağına gelecek. Yeter ki sen farkında ol sevgili ikizler. Evet, yengeç burçları ve yükselen yengeçlere gelecek olursam, yengeçler <laughs> hep anlatıyorum. Evet, çok çektiniz, çok üzüldünüz. İşte Plüton karşınızda sizi böyle dönüştürdü. Bazen e, yerden yere vurdu falan ama aslında bu biraz daha o hani katılaşmanız, <laughs> biraz daha kendi hedeflerinizin peşinden gitmeniz için de biraz dönüşmeniz, değişmeniz, aslında kendinizi bulmanız için de yeni hedefler ve ruhsal dönüşüm için de iki bin yirmi beş sizin için çok önemli bir yıl ki Mart da zaten e, önemli bir ay olacak. E, Kariyer anlamında da e, sorumluluklarınız artabilir, e, yeni sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Siz de kariyerde kendinizi göstermek için Mart ayında bazı fırsatlar gelecek önünüze. Aşk konusuna gelecek olursak aslında e, herkese Venüs Retrosu'nda kabul edin diyorum ama belki yükselen yengeçler o bazı aşk, onlara acı veren aşk hikayelerini kapatmaları gereken bir dönem olabilir. Geçmişten gelenlerle hani artık onu tamamlayıp önlerine bakmaları gerekebilir.
Yani gerçekten değerini bilen, onu anlayan, çünkü yengeçler ne kadar katı gözükseler de yumuşacık ve sevgi doludurlar aslında ve aileden kendileri gibi görmedikleri kişiye kendilerini de açmakta zorlandıkları için yanlış anlaşılabilirler. Eğer hani bunu göremeyen birine bu kadar emek ve zaman akıtmak, ayrılsanız bile enerji akıtmak doğru değil diyor sistem. Kendinizi sevgiye açın ama e, hak edenlere açın diyor gökyüzü. Para konusunda da e, parayla ilgili planlarınızı hayata geçirebilirsiniz. Özellikle Haziran itibariyle zaten e, o Jüpiter'in pozitif etkisiyle e, para alanınızda daha e, şifalanacaktır. Ama şu var, tabii ki de e, Jüpiter her zaman iyilik getirmiyor. Eğer sizin doğum haritanızda sert etkiler varsa bazen onları da tetikleyebiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Duygusal ve zihinsel yorgunluğa dikkat sevgili yengeçler. E, siz de uyku, beslenme, hani bunlara dik-, bu, bunlara dikkat edin. <laughs> Önemli bunlar sizin için de. Ve meditasyon size çok iyi gelebilir. Zaten böyle para evinizde de bazı sorunlar çıktı son dönemde, Aralık'tan beri. Oralarda biraz daha akıllı kararlarla düzelecektir Mart ayında diyebilirim. Ee, aslında biraz daha içine dön diyeceğim ama <laughs> zaten hani böyle çok içine dönüktür yengeç aileden görmediği zaman. Ee, içine dönden ziyade hani o asosyal olmak değil de başkaları için fedakarlık yapmayı bırak. Artık kendine bunu yap. Hani o içindeki gücü ortaya çıkar diyor Mart ayı da. Diğer burç yorumlarımda, ilerleyen videolarımda gelecek. Böyle. Umarım herkese faydalı olmuştur. Sevgiler.